Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? İnsanı kendine çeken bir akşamüstüydü. Kanlıca'da Attila İlhan'la ölmüş, anılmaz olmuş yazarlarımızın listesini çıkarmaya çalışmıştık. Anılmaz olmuş yazarlar derken burada sıfat fiil kullanılmıştır. Niteleyici sözcüktür. Bursa'daki şıkkımız doğrudur. A seçeneğinde farklı cümle türleri kullanılmıştır diyor. Akşam üstüydü isim cümlesidir. Çalışmıştık cümlesi fiil cümlesidir. Farklı cümle türleri vardır. Reşat Enis, Mahmut Yesevi, Aka Gündüz, Mükerrem Kamil Su, Mehmet Seyda Bekir Sıtkı Kunt, Kenan Hulusi, Celaleddin, Cemil Süleyman. Öylesine sıraladım, uzayıp gidiyordu bu liste. Attila abi hangi edebiyat kitabında şöyle yazmış? Kültürüne sahip oturaklı bir ülkede acaba böyle mi olurdu? Ne münasebet, yayıncılık endüstriye dönüştüğü için orada yayın evleri yapsatçı, lümpen zihniyetiyle çalışmazlar, yazarlarını belli aralıklarla basıp bellek tazeleyerek nesilden nesile aktarırlar. Alıntı yapmıştır burada. Hangi edebiyat kitabından? Biliyorum kırıcı, suçlayıcı bir söylem. Fakat büsbütün haksız mı? Fakat büsbütün haksız mı derken burada sözde soru cümlesi kullanılmıştır. Fakat E şıkkındaki gözlemci anlatıcı bakış açısıyla yazılmamıştır. Cevabımız Edirne. Bu parçadan iki tane paragraf oluşturulmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Paragrafın bir, iki, üç, dört ve beş numaralı cümlelerinde bilgi çağında internetin öneminden, internetin yararları kadar zararlarının da olduğundan, yanlış bilgilendirmelere de yol açtığından bahsetmiş. Fakat altıncı cümleden itibaren tarama sitelerinde anlatmaya başlamış bize. Yani tarama, sorgulama servisleri arasındaki farklar vesaire vesaire. Burada farklı bir konuya geçiş yapılmıştır. altıncı cümlemiz yeni bir paragrafa başlanabilecek bir cümledir. Cevabımız Denizli. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisi ağır basmaktadır? Eleştirel yaklaşım olarak Batı'da iki değişik çizgiden söz edilebilir. Birincisi şiirleri örtülü ya da açık biçimde belirli akımlara göre değerlendirip sınıflandırma alışkanlığına dayalı geleneksel eleştiri çizgisi. İkincisi çağdaş dil kuramları çerçevesinde ortaya çıkan şiir bilim çizgisi ki bunun başlangıcı öncekine göre çok daha yenidir. Paragrafta bize eleştirel yaklaşımın batıda iki değişik çizgisinden söz etmiş. Birincisini açıklamış, ikincisini açıklamış. Genel olarak bilgi vermiştir paragrafta bize. Bu tarz bilgi verici paragraflar herhangi bir şeyi e, bilimsel manasıyla, bilimsel olarak açıkladığı zaman açıklayıcı anlatım kullanılmıştır diyoruz. Bu metinde de açıklama vardır. Cevabımız Bursa.
Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Kütüphanelerin tarihi insanlığın tarihi kadar eskiye dayanır. Papirüsten parşömene, kağıttan kitaba, kütüphanenin yapısı biçim değiştirse de işlevi pek değişmedi. Kütüphanelerin ve kitabın tarihine ilişkin yayımlanan yeni kitaplardan yola çıkarak kütüphanelerin bu iki yönünü de tespit etmemiz mümkündür. Bugünün okuru için kütüphanenin iyileştirici yönü daha çok kişisel kütüphanelerde sürüyor. İskenderiye Kütüphanesi'nde ruhun tedavi olduğu yer diye yazarmış. Paragraftaki üçüncü cümleyi birden sonra koyduğumuzda ikinci cümlemiz o zaman anlam kazanıyor. Anlam akışını bozmamış oluyor. Diyor ki kütüphanelerin tarihi insanlığın tarihi kadar eskiye dayanır. Bundan sonra üç numaralı cümleyi getirdiğimizde kütüphanelerin ve kitabın tarihine ilişkin yayımlanan yeni kitaplardan yola çıkarak kütüphanelerin bu iki yönünü de tespit etmemiz mümkündür. Kütüphanelerin ve kitabın tarihine ilişkin diyor zaten. Bundan sonraki cümlenin iki numaralı cümle olması gerek. Papirüsten parşömene, kağıttan kitaba kütüphanenin yapısı biçim değiştirse de işlevi pek değişmedi. iki ve üç yer değiştirdikten sonra da iki numaralı cümleden sonra bugünün okuru için kütüphanenin iyileştirici yönü daha çok kişisel kütüphanelerde sürüyor. Kütüphanenin iyileştirici yönünden yani işlevinden bahsediyor. iki numaralı cümleden sonra da dört numaralı cümle geldiği zaman paragrafımız anlamlı bir bütün oluşturmuş oluyor. Cevabımız Bursa. Yukarıdaki parçada numaralanmış bölümlerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Şair Ataol Behramoğlu'nun çevirisiyle ünlü Rus şair ve yazarı Puşkin'in roman, hikaye ve gezi yazıları dört kitaplık bir seri halinde yayımlandı. bin yedi yüz doksan dokuzda doğan ve bin sekiz yüz otuz yedi yılında otuz sekiz yaşındayken girdiği bir düelloda yaşamını kaybeden Puşkin, Rus edebiyatının en ünlü yazarlarından biridir. Edebiyatta romantizmin egemen olduğu bir dönemde gerçekliği göz ardı etmeden roman ve öyküler yazması geniş kitlelerin ilgisini çekti. O her şeyden önce büyük bir ozan olarak tanındı. Yüzbaşının Kızı, Bielkin'in Öyküleri, Büyük Petro'nun Arabı, Erzurum Yolculuğu dört kitaplık serinin isimleri olarak okuyucunun zihninde kaldı. Paragrafta genel olarak bize ünlü Rus şair Puşkin'in roman ve hikayelerinden bahsetmekte. Eserlerinin içeriğinden, eserlerinin isimlerinden bahsetmiş. Fakat iki numaralı cümlemizde Puşkin'in doğduğu yıldan, otuz sekiz yaşındayken girdiği düelloda yaşamını kaybettiğinden, genel olarak hayatının e, sayılarla ilgili olan kısmından bahsetmiş. iki numaralı cümle paragrafın akışını bozmuştur. Cevabımız Bursa. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Sağlıklı bir iletişim için tarafların sahip olduğu kişisel kelime servetinin de yeterli düzeyde olması gerekir. İletişimde kelime bilgisinin önemine inananlar bu düşünceden hareketle kitap okumaya önem vermişlerdir. Bu ikisinin bize paragrafça birleştirilmiş hali C seçeneğindeki kitap okumaya kelime haznesini artırmak için önem verenler, yani iletişimde kelime bilgisinin önemine inananlar.
Sağlıklı bir iletişim için tarafların sahip olduğu kişisel kelime servetin yeterli düzeyde olması gerektiğini düşünenler iyi bir iletişim için kelime zenginliği önemlidir görüşünü desteklemiş olurlar diyor. Bu bununla eşleşiyor. Kitap okumaya kelime haznesini artırmak için önem verenler cümlesi de bu cümleyle eşleşiyor. İkisini birleştirdiğimiz zaman C seçeneğindeki cümle ortaya çıkıyor. Cevabımız Ceyhan. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Artık iyi bir edebiyat okuru değilim. Gençliğimde iyi bir edebiyat okuruydum. Şimdi bakıyorum bütün Batı dergileri bahsediyor bu genç yazar ne yapmış. Ben ondan ne öğrenebilirim diye. Yani yararcılıkla okuyorum. Bu dokuzuncu romanım. Defterimde daha on bir tane romanın planı var. Hepsini yazamayacağım. O kadar ömrüm olmayacak ne yazık ki. Ben gençliğimde zevk için, romanlar beni ben yaptığı için, ruhumu şekillendirdiği için okudum. Hala edebiyat zevkim öyle. Yeni bir romancının beni soktuğu dünyayı merak ediyorum. Alev püskürtenleri büyük bir zevkle okudum. Çağdaş sanat dünyasını anlattığı için de ilgimi çekti. Ama bu tür keşifler nadir, senede bir kere oluyor artık. Gençliğimde haftada bir olurdu. Şimdi yeni yazacağım kitap için okuyorum. Ama edebi olarak bu ne yapmış, ne numaralar çekmiş, ne yöntemler kullanmış diye meraktan okuyorum. Böyle bir okura dönüştüm. Gençliğimde böyle değildim. Kötü yola düştüm galiba. Paragrafın başında artık iyi bir edebiyat okuru değilim diyor. B seçeneğinde ise hala iyi bir okur olmanızın altında yazı hayatına devam etme nedeni mi yatıyor sorusunun cevabı olabilir. Artık iyi bir edebiyat okuru değilim diyor. Yani yazı hayatına da devam etmeyeceğim artık diyor. Fakat okumaya devam ediyorum diyor. Romanlarda ne yöntemler kullanılmış, kim ne yapmış edebi olarak meraktan okuyorum yalnızca diyor. Bu sorunun cevabı bu paragraf olabilir. Cevabımız Bursa. Bu parçada vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Eskiden edebiyatla, kitapla, tiyatroyla sürekli ilgiliydik. Televizyon yaşamımıza girdikten sonra iyi ya da kötü olduğuna bakmadan mizah programlarını izlemeye başladık. Böylece mizah okuyucusu azaldı doğal olarak. Mizahtaki eğlendiriciliği görsel olarak televizyon yapıyor artık. Bu yüzden sadece mizah okuyucuları değil, öykü, roman ve şiir okuyucuları da giderek azalıyor. Paragrafta bize televizyonun hayatımıza girdikten sonra yarattığı olumsuz etkilerden bahsediyor. Bu olumsuz etki de e, özel anlamda baktığımızda şu: mizah okuyucularının, öykü, roman ve şiir okuyucularının giderek azalıyor olması. Eskiden edebiyatla, kitapla, tiyatroyla sürekli ilgiliydik diyor. Yani okur sayısı daha fazlaydı diyor. D seçeneğinde televizyonun gelişmesi okur sayısını azaltmıştır. Burada vurgulamak istenen ana düşüncedir. Cevabımız Denizli.
Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Milyonlarca kişi kitap okuyor, müzik dinliyor, tiyatroya gidiyor. Neden? Oyalanmak, dinlenmek, eğlenmek için mi? İnsanın bir başkasının hayatına, sorunlarına gömülmesi, kendini bir resim, bir müzik parçası ya da bir roman, oyun, film kahramanı ile bir görmesi neden oyalayıcı, dinlendirici, eğlendirici olsun? Belli ki insanoğlu bu uğraşlarla kendini aşmak istiyor. İnsanlığını bütünlemek istiyor. Daha dar bir dünyadan daha anlamlı bir dünyaya geçmek için bu uğraşları araç olarak görüyor. Paragrafta bize insanların dünyasını daha anlamlı kılmak amacıyla kendini müziğe, tiyatroya, kitaba vermesinden, kendini bu, bu eğlenceli uğraşlarla hayatını daha anlamlı hale getirmeye çalışmasından bahsediyor. Bu da en öz şekilde E seçeneğinde verilmiş. İnsanoğlu yaşamını daha anlamlı, kendini daha olgun yapmak için kitap, müzik, tiyatro gibi uğraşları yardımcı etken olarak görmektedir. Anlatılmak istenen budur. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada sanat ve sanatçı ile ilgili olarak asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Paragrafta bize zirvede kalmayı başarabilmiş olan sanatçıların zamanın ağına takılmamış olduklarından bahsediyor. Zamanın ağına takılmamanın ne anlama geldiğini şıklardan bakalım. Çağımıza ulaşmayı başarmış sanatçılar diyor C seçeneğinde. Yani çağımıza ulaşmayı başarmış sanatçılar sanatın zirvesinde kalmayı da başarmışlardır demek istiyor bize paragrafta. Burada asıl anlatılmak istenen budur. Cevabımız C seçeneği. Bu parçada anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kennedy İkinci Dünya Savaşı hakkında konuşurken Churchill için şu sözleri söylemişti. Eğer o bu kadar güzel İngilizceye sahip olmasaydı ve İngilizceyi bu kadar iyi konuşmasaydı İngiltere savaşı kazanamazdı. O kelimeleri seferber etti, savaş meydanlarına yolladı ve o savaşı kazandı. Paragrafta bize dili güzel kullanabilen insanların savaşı kazanabileceğini, yani karşıdaki kişiyi etkileyebileceğini anlatmak istemiş. E seçeneğinde de dilin güzelliklerini bilerek konuşan insan dinleyicilerini istediği şekilde yönlendirebilir ve zafere ulaşır demiş. Paragrafta anlatılmak istenen bize budur. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Klasikleşmiş eserleri günümüz insanının eskilerden daha iyi anladığı, onlarda anlatılanlardan yepyeni güzellikler çıkardıkları bir gerçektir. Çünkü her yeni yüzyılın anlama seviyesi bir öncekine göre daha yüksektir. Yenilerin her klasik eserde yenilik keşfetmesi bizi şöyle bir hakikate götürür. Bir eseri yazan o çağ ve o çağın gereksinimlerine göre yazar. Okuyan ise daha önceki çağların üstüne kendi çağının birikimlerini de katarak o eseri okur. A seçeneğinde klasik eserleri çağımız insanının daha iyi anladığına demiş. Klasikleşmiş eserleri günümüz insanının eskilerden daha iyi anladığı değinilmiştir. Yeni asır insanın anlama düzeyinin yüksek olduğuna, çünkü her yeni yüzyılın anlama seviyesi bir öncekine göre daha yüksektir. Buna da değinilmiştir. Yeni nesil insanların klasik eserlerde yenilikler bulduklarına, yenilerin her klasik eserde yenilik keşfetmesi bizi şöyle bir hakikate götürür demiş.
Bu da vardır. E seçeneğinde yazarların yaşadığı çağa ve o çağın gereksinimlerine göre eserlerini oluşturduklarına demiş. Bir eseri yazan o çağa ve o çağın gereksinimlerine göre yazar. Buna da değinilmiştir. Fakat bir eseri yazanla o eseri okuyan arasında anlama kapasitesi yönüyle büyük bir fark olduğuna değinilmemiştir. Cevabımız Denizli. Bu parçaya göre söz konusu ressamla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz? Fırçayı eline aldığında çocuk denecek yaşlardaydı. Neredeyse kırk elli yıldır fırçayı elinden bırakmadı. Resimle uğraşma dışında amatörce şiirler yazmayı da denedi. Bence o resim tarihimizin en önemli kişiliklerinden biridir. Onun kullandığı resim dili insanları çepeçevre kuşatan, insanlara dostluğu ve sevmeyi öğreten, duygu yönü ağır basan bir tarzdadır. Bu tarzda başarılı olmasını duygu işi olan şiirle belli bir dönemde çok içli dışlı olmasına bağlayabiliriz. A seçeneğinde çok küçük yaşlarda resme başlamıştır diyor. Fırçayı eline aldığında çocuk denecek yaşlardaydı. Buna değinilmiştir diyoruz. Amatörce şiir denemeleri bulunmaktadır diyor. Amatörce şiirler yazmayı da denedi. Bu da vardır. Mesleğinin başarılı isimlerinden biridir. Bu tarzda başarılı olmasını duygu işi olan şiirle yazmıştır, e, sağlamıştır. Bu da vardır. Lirik yönü ağır basan şiirleri yazmıştır. Duygu yönü ağır basan bir tarzdadır diyor onun tarzı. Duygu yönünün ağır basması lirik yönüdür. Fakat E seçeneğindeki insanları kucaklayan bir şiir dili vardır. Bunu bu paragraftan çıkaramayız. Cevabımız Edirne. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? İnsanların vazgeçemedikleri yalan söyleme refleksini psikoloji bilimi araştırıyor. Yalanla ilgili araştırmalarıyla tanınan Profesör Paul Eamon, yalan makinelerinin güvenilir olmadığını, gerçek doğrunun kişinin yüzünde saklı olduğunu belirtiyor. A seçeneğinde doğrular yalan makinelerinde değil, insanın yüz ifadesinde saklıdır demiş. Buna yer verilmiştir. Bilim adamları çocuk psikolojisi ve olaylar karşısında onların ilk tepkileri hakkında da ilginç araştırmalar yapıyor. B seçeneği de buradan çıkarılabilir. İnsanların iş ve özel yaşamlarında kendilerini üstün göstermek için ve çeşitli nedenlerle sık sık yalan söyleme gereğinin toplumun ihtiyacından doğduğu kanaatine varıyorlar. Kişinin kendini üstün göstermek istemesi yalan söyleme nedenlerinden biridir. Bu da çıkarılabilir. Bilim adamları kişinin yalan söylemesine toplumun neden olduğu kanaatine varıyor. Toplumun ihtiyacından doğduğu diyor paragrafta da. Bu da çıkarılabilir. İnsanlar iş yaşamlarına oranla özel yaşamlarında daha çok yalan söylemektedir. Paragrafımızda böyle bir kıyas söz konusu değildir. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cumhuriyet dönemi eleştirmenleri, incelemecileri genellikle Refik Halit'i suya sabuna dokunmayan hafif eserler, romanlar yazarı olarak tanıtmışlar. Cumhuriyet dönemi eleştirmenlerinin öznel değerlendirmelerine yer verilmiş. Refik Halit'in eserlerini hafif eserler, romanlar diyerek öznel eleştiride bulunulmuştur. İkinci cümlemize bakalım. Memleket hikayelerini, gurbet hikayelerini ayrı tutmuşlar. İstanbul'un İç Yüzü romanını da nitelikli roman olarak saymışlar. Sonrasında dudak bükmüşler. İkinci cümlede yazarın roman ve öykülerinin adlarından bahsedilmiş diyor. Bu da var. Üçüncü cümlede siyasi geçmişi Refik Halit'in yolunu bütün bütün tıkamış. Sanatçının politik yaşamının ona etkisinden söz edilmiş. Doğru. Kendisi bin dokuz yüz otuz sonrası emeği için para kazanmak gayesiyle yazdığını ileri sürmüşse de roman ağırlıklı bu eserler Türkçe anlatma sanatının dorukları arasındadır. Türkçenin güzel örneklerini yansıtan öykülerini niçin yazdığı üzerinde durulmuştur. Bundan bahsedilmekte dördüncü cümlede. Beşinci cümlede yazarın romanlarının içeriği sayesinde okurun ilgisini çektiğinden bahsedilmiş diyor. Pek fark edilmemiş, piyasa işi sayılmış romanlarında Refik Halit yepyeni teknikler deneyerek okuyucunun ilgisini çekmeyi başarmıştır. Burada içeriği demiş bize, fakat yepyeni teknikler denediği için okuyucunun ilgisini çektiğini söylemiş, İçerik değildir. Cevabımız Edirne. Bu parçada aşağıda verilenlerden hangisi yoktur? Kitap fuarı beklentilerin üstünde sonuçlar verdi. Kitap fuarının çok başarılı geçtiğidir. Kesin sayıları bilmiyoruz ama bu fuarda binlerce kitabın satıldığı da bir gerçek. Yalnız konuk sanatçıların imzaladığı kitaplar bile beş altı yüzü buldu. Çok fazla kitap satışı olduğu söylenebilir. Hep yakınır dururuz kitap gereği gibi satılmıyor, okunmuyor diye. Oysa zaman zaman açılan kitap sergileri, düzenlenen kitap imzalama günleri kitap satılmıyor, okunmuyor yargısının gerçeklere dayanmadığını ispatlar. Yani kitap satışı ve okunuşu ile ilgili yanlış bilgilerin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kitap okurlarla karşı karşıya getirilirse şimdikinden daha çok satılacak, ilgi görecektir. Okurlarla karşı karşıya getirilirse diyor, yani kitapların okurlara yakın hale getirilmesi gerektiği söylenmiş. D seçeneğinde birçok sanatçının kitap etkinliklerini beğendiğinden bahsedilmemiştir. Cevabımız Denizli. Bu parçaya göre yaşama tarzımızın değişmesi ne ile ilgili değildir? Köyden kente göçün artması ve şehirleşme ile birlikte yaşam tarzımız da değişmiştir. Bu değişmenin temelinde özellikle ulaşım araçlarında hızın artmasından kaynaklanan kolaylık yatmaktadır. Bunun yanında modern tren, vapur, otomobiller, telefonlar ve internet üzerinden iletişimin sağlanması insanlar ve memleketler arasındaki ilişkileri değiştirmiştir. Teknolojik gelişmeler diyebiliriz, modern araçların gelişmesi de diyebiliriz. Telekomünikasyon derken vapur, otomobil, telefon ve internet ağlarından bahsediyor. Bunu da söyleyebiliriz. Bu değişimin bir yansıması olarak herkes eskisinden daha fazla etkileşim içinde olma olanağına kavuşmuştur. E seçeneğindeki insanlar arası etkileşimin artmasıyla diyebiliriz bu cümleden yola çıkarak. Bu iletişim bolluğu içinde kendine zaman ayırmakta zorluk çeken insanoğlunun imdadına mahalle aralarındaki küçük kütüphaneler yetişmektedir. Paragrafta eşleştirdik şıklarla D seçeneğinde bireylerin daha fazla iş olanağına kavuşmasıyla maalesef yaşam tarzımızın değişme sebebi değildir. Cevabımız Denizli.
Bu parçada verilen kavramlara numaralanmış bölümlerin hangisi en uzaktır? Göç ve şehirleşme, ulaşım araçları, iletişim demiş bize. bir, iki, üç ve dört numaralı cümlelerde bunlarla bağlantı kurabiliyoruz. Fakat beşinci cümlede iletişim bolluğu içinde kendine zaman